Günün hayrı olsun beyim. Akın ayana. Habire ağzımdan laf almaya çalışır. Alpagut'u bilip de ona demediğimden o kadar emin ki. Gözünün içine baka baka ondan hakikati gizlemek artık çok ağır gelir bana.
Gözünün içine baka baka hakikati sakladığın bir tek Akın'a yana mıdır ki Akça Hatun?
Bu ne demek şimdi beyim? Kimden ne gizlemişim?
Sana gönlün nerede diye sorduğumda benden de gizlediğin bir hakikat yok muydu?
Beyim ben nasıl derim gönlümün nerede?
Akça Hatun, insanın gönlü hakkın sırrıdır. Oynamaya gelmez. Kırılana da zarar verir, kırana da.